O zaman afiyet olsun.
Evet, selam.
Merhabalar.
Merhaba. Bu üçüncü yayınımız ama e, biz birinci yayınmış gibi davranacağız. Çünkü iki haftadır biz podcast yapıyorduk. E, dedik ki neden bu güzel yüzlerimiz <laughs> ekranlarda <laughs> olmasın, değil mi?
Kesinlikle. Hiç hazır istemiyorum. <laughs>
Arkadaşlar hoş geldiniz. Dijital İyidir'in haftalık... Herkese merhaba. Dijital İyidir'in haftalık gündem değerlendirme programı olan programımızın adı yok bu arada. Programımızın adı Bu Hafta Neler Oldu? Az önce koyduk programın adını çünkü bir programın <laughs> adı olmadığını fark ettik. Dijital İyidir'in haftalık gündem programı Bu Hafta Neler Oldu'ya hoş geldiniz. Artık her hafta YouTube ekranlarından sizlere seslenmeye karar verdik. Önce podcast yayınlarımız vardı. Ee, şimdi de artık YouTube ekranlarında sizlerle beraber olacağız. Her hafta ben OKAN KÖROĞLU.
Ben ONUR BEDEK.
Bu hafta programımıza Elon Musk'la başlıyoruz. Ne kadar şaşırtıcı değil mi Onur?
Çok çok çok. Hoşlanmadığı herkesi ve her şeyi Twitter'dan uzaklaştırma kararı aldı Elon Musk.
Evet. Öncelikle gazetecilerden başladı bunu yapmaya.
Aynen öyle. Ya Twitter'ı elde etmeden önce neyden şikayet ediyorsa aslında Elon Musk şu anda onu yapıyor. Yani birebir ee, şikayet ettiği, bakın bu böyle olmaz, bu doğru değil dediği her şeyi kendi gücünü pekiştirmek için kullanmaya başladı.
Donald Trump'ı Twitter'a almak için kapıları açtıktan sonra çok şaşırtmadı bu karar beni.
Geri alıp
Muhalif gazetecileri biraz daha kendisini eleştiren, biraz da Amerika'da sol görüşlü olarak bilinen liberal ve muhalif gazetecileri hesaplarını askıya aldı.
ya bu işlem bir konuşma odasındaki tartışmanın üzerine gerçekleşmeye başladı aslında. Kendisini eleştiren herkesi karşı çok net bir tabirle çıkarken özel şeyleri açığa çıkarırsan uzaklaştırma alırsın diye bir cümleyle odayı terk ettiği sırada başlattı.
Evet, hatta şey diyor, benim koordinatlarımı veriyorsunuz insanlara, bu da bir güvenlik zaafına yol açıyor diyor.
Yani ben o kadar detaylı bir durumunu görmedim. Hani o kadar bu haberleri araştırdığımda koordinatlarına kadar verildiği çok nadir hesaplar var. Ama onun dışında bu kadar çok ismi bir anda uzaklaştırmaya kalkması ben güç zehirlenmesi olarak düşündüm açıkçası.
Kesinlikle.
Bağımsız birçok gazete, gazete ve haberciden oluşan bir liste var. Tabii ki bir de en büyük rakibi olmaya başlayan Mastodon'un resmi hesabını Twitter'dan ayırdı.
Daha doğrusu şöyle, Mastodon'u etiketleyerek Twitter'da herhangi bir şey yazamıyorsun.
Aynen öyle.
Bunun da önünü almışlar. Yazılımcıları falan işten çıkartıyor ama sanırım e, bunu yaptırmadan.
Bir despot sistemi bulup ona göre çıkartıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Gücü ele geçirince herkesi, kendine muhalif olan herkesi kendine uzak tutmaya çalışmaya karar verdiğini düşünüyorum. Kendini korumaya çalıştığını düşünüyorum ama ben Konumuyla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Tamamen ismiyle alakalı.
Evet, bu hafta sadece bir tane Elon Musk haberi e, koyalım dedik ama aslında iki tane haberimiz var. Yani şöyle, Tesla'da Elon Musk'ın olduğu için sırf yine Elon Musk'ın adını geçireceğimiz bir haber var.
Tabii ki. Ben ondan bahsetmeden direkt Tesla'nın kendisinden bahsedeyim.
Peki.
Ben Tesla'nın e, teknoloji olarak çok ilgimi çeken bir araç olmasının yanında tipoloji olarak bana çok itici gelen bir araç olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, kendileri görsel olarak kesinlikle hoşuma giden bir şey değil.
Görsel olarak beğenmiyorsun.
Yani bunu söylemek ne kadar haddim, o da ayrı bir tartışma konusu ama e, Tesla bir oyuncak.
Hı hı.
Kendileri de öyle iddia ediyorlardı ki amaçları bunu özellikle belli modelleri PlayStation beş, yürüyen pahalı bir PlayStation beş olarak tanımlıyorlardı. Ama bir ters köşe yaptılar. Tesla Steam'le bir anlaşma yapıyor ve bundan sonrasında aracın içerisinde Steam oyunlarını birebir bir şekilde oynayacakları bir güncelleme sunmaya başladı.
Evet, yani teknoloji haberi e, olduğu için burada biz bu haberi e, gündemimize aldık ama e, sanırım Türkiye'de pek kimsenin Tesla'sı yok.
E, yaygınlaşması için markalaşmanın Türkiye'de olgunlaşmasını bekliyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Çünkü distribütörler satıyor şu anda Tesla'yı Türkiye'de. E, kendi resmi kuruluşunu, başvurusunu yaptı, onaylandı falan ama daha resmi bir satış alanı olmadığı için çok fazla kişi yönelmedi.
Yani e, özet geçelim. E, Tesla'sı olanlar e, Steam'le Tesla bir işbirliği yaptığı için Steam oyunlarını Tesla araçlarının içerisinde oynayabilecekler.
Aynen öyle.
E, o zaman e, Model S ve Model X araçlarda oynayacaklar.
Aynen öyle.
O yüzden bu haberi hızlıca geçebiliriz gibi geliyor.
Holiday diye bir güncelleme ile bunu yaptığını anlatalım. Ondan sonra geçelim. Daha önce zaten basit oyunları vardı bu arada.
Hı hı.
Tesla'nın bu araçların içerisinde basit bir oyun konsolu şekli vardı ama bunu ileri seviyeye taşımak için uzun zamandır uğraşıyorlardı. Bunun için de Steam'le anlaşmışlar. Steam'de bir kış indirimi söz konusu. yirmi iki Aralık saat yirmi birde başlıyor. beş Ocak saat yirmi birde bitiyor.
Bu indirimleri kaçırmayın e, diyoruz. Çünkü Steam'in duyurusuna göre en az yüzde on, e, birçok oyunda en az yüzde on indirim olacak.
Ancak şöyle bir durum var ki ne yazık ki Valve'ın bölgesel fiyatlandırma güncellemesi nedeniyle bazı oyunlarda beklenenden daha pahalı hale gelmeye başlayacak bu sürecin içerisinde.
Evet. Sinema takipçileriyle oyun takipçilerini bir araya getiren bir haberimiz var. Amazon Prime yine büyük bir projeye imza atmaya çalışıyor.
Atabilecek mi acaba?
Atabilecek mi? Bakacağız. Çünkü çok büyük tartışmalar olmuştu Yüzüklerin Efendisi'nin dizisiyle ilgili. Neden bahsediyoruz? God of War dizisi için gün saymaya başladı Amazon Prime.
Büyük yatırımlar, büyük başarılar aslında güzel de bir kitlesi olan işleri bu şekilde getirince sonuçlar bazen hüsran oluyor. En azından okuduklarımız, gördüklerimiz kadarıyla Yüzüklerin Efendisi bunu başaramadılar.
Yani ben bir Yüzüklerin Efendisi hayranı olarak aslında beklentimi çok yüksek tutmadığım için benim beklentilerimi karşılamıştı. Ama elbette sinemayla kıyaslandığında, hikayeyle kıyaslandığında aşağıda kalmıştı. Bunda tabii birçok sebebi var. İşte hikaye aynı çağı anlatmıyor. Öncelikle yani böyle beklentiye girenler Biraz hayal kırıklığına uğradılar. Bir de bu bir dizi, yani biraz uzun soluklu olması gerekiyor. Uzun soluklu olması demek de hikayenin biraz yavaş işlemesi anlamına geliyor. Çünkü sinemaya gidip doksan dakikada, yüz yirmi dakikada bir şeyleri tüketebilirsiniz ama dizide bu süre oldukça uzun olduğu için biraz daha yavaş bir hikaye anlatımı var. Aslında benim beklentilerimi karşılamıştı ama bizim de hesaplarımızdan duyurduktan sonra gelen takipçilerimizin tepkilerine bakarsak God of War'ın aslında Amazon Prime'da bir dizi olmasını kimse istemiyor. Evet, bir dizi olmasını herkes istiyor ama bunu Amazon Prime'ın yapmasını pek kimse istemiyor.
Ama Amazon, bu Amazon'da mı olmalıydı gibi bir durum var.
Evet, iki yüz kırktan fazla ülkede yayınlanacak bu arada e, dizi ama herhangi bir tarih verilmedi. Biz yani gün sayıyor dedik ama artık geri sayım başladığını anlatmak için bunu söyledim.
Çekim süreci başladığı için, yani planlama ve projelendirme süreci başladığı için bu şekilde bir başlık atmıştık.
Evet, evet.
Şöyle bir durum var. God of War'ın gerçekten büyük bir oyuncu kitlesi var. Şimdi son verdiğimiz üç haberde aslında bir oyuncu temelli olduğumuz için ilgi alaka çok yüksek. En azından Yüzüklerin Efendisi kadar.
Hı hı.
Ve aynı şeyi yaşarsa bence bir daha Amazon bu topa girmez diye düşünüyorum.
Evet, ben de öyle tahmin ediyorum. Peki buradan biraz uzaklaşalım. Biraz daha ilginç bir teknoloji haberi var önümüzde. Ondan bahsedelim.
Yani gözlük camları artık buğulanmayabilirmiş. Nasıl oluyormuş anlatacağız. Ama şöyle söyleyeyim, ben e, yaklaşık yirmi senedir sürekli güneş gözlüğü kullanan bir insanım.
Hı hı.
Pandemi sürecinde maskeyle beraber o güneş gözlüğünü kullanmak için bin bir yöntem denedim. İşte sıvı e, sabun sürdüm, yıkadım, sildim, bilmem ne yaptım. Bir türlü işe yaramadı. Maskeyleyken de gözlük kullanamadığım için gözlerim çok yandı. E, şimdi yeni teknolojide altın nano kaplama ile camların buğulanması engellenebiliyormuş. Bunu
Ya o zaman bu pahalı bir e, ürün olacak.
yani sıfır bir teknoloji olduğunu düşünsek çok ucuz veya elde edilebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bir başlangıç için girişim yapmışlar. Bunu kim yapmış? Zürih Araştırma Enstitüsü'ndeki ekip tarafından yapılmış bu araştırma efendim. Nanoteknoloji dergisinde yayınlanan makalede yeni geliştirilen camlar çok daha dayanıklıymış ve aynı zamanda altın katmanlı olduğu için iletken olarak da kullanılabiliyormuş.
Evet. Bu ilginç teknoloji haberimizden sonra istersen TikTok'un olumsuz etkilerinden bu hafta da bahsedelim. Daha sonra da linçlenelim.
Yani TikTok'la alakalı söylenecek şeyler bitmiyor. TikTok bir kaos ortamı gibi oluşmaya başladı iyicene ve sosyal medyaların genel olarak bir e, zemininin kaydığını hissediyorum. Yani başlangıçta hepsi aslında bir paylaşım platformuydu. Ancak olay öyle bir noktaya geldi ki bir tanesi e, dijital bir mağazaya dönüştü. Diğeri çılgınlıklarla dolu bir şey oldu.
Ee, şimdi araştırmacılar yeni bir araştırma yapmışlar e, ve TikTok'un algoritmasının nasıl tepki verdiğini ölçebilmek için TikTok algoritmasında bazı hesapları takip etmişler. Takip ettikleri hesaplar genelde böyle yeme içme bozukluklarıyla ilgili hesaplarmış. E, fakat daha sonra algoritmanın onlara yeme içme sorunlarının da çok daha ötesinde olan ilginç zarar verme videoları önerdiğini görmüşler. Daha sonra da e, Platformun da yeme içme videolarını falan direkt olarak yayından kaldırdığını söylüyorlar. Yani bunların hiçbir şekilde yayına girmediğini söylüyorlar.
Zaten iki tarafınki de bir iddia. Yani özellikle Dijital Nefretle Mücadele Merkezi'ndeki araştırmacıların yaptıkları bir iddia. Çünkü bunun kanıtlanabilir bir tarafı onlar için yok şu an için. Bir paylaştıkları bir materyal de yok. TikTok'unki de doğal olarak kendi alanını savunma çabası bence. Çünkü gördüğümüz şeylerin geçtiğimiz haftada yaptığımız podcast'te söylediğimiz gibi içerisi tamamen bir curcuna alanı, bir kaos alanı.
Evet. Çin Komünist Partisi'ne hizmet ediyor, istihbarat sağlıyor. O yüzden de yasaklanması gerekiyor şeklinde bir öneri verilmiş meclise. Bu bana biraz abartı geldi. Yani Amerika biraz daha büyük bir pencereden bakarak uygulamaları Çin merkezli oldukları için aslında engellemeye çalışıyor. Yani hangi uygulama olduğu çok da önemli değil gibi geldi bana.
Aynen öyle. Kesinlikle değil. Ama oranın ucuz iş gücünü kullanmaya devam ediyor. Ne yapacağız? Foxconn haberleri geçen hafta hala kullanıyordu.
Evet, o da var. Evet, hala kullanılıyordu.
Yani Amerika'nın TikTok'a uygulamaya çalıştığı engelleme programıyla Meta ile alakalı uygulaması arasındaki farkı konuşurken Çin de bunu benzer şekilde yapıyor aslında. Nedir? Bir yandan hem güvenliği boşaltıyor, güvenliği, güvenlik açığı yaratıyor. Bir yandan da yapay zeka benim güvenliğimi tehdit ediyor deyip bu sefer de onu engellemeye çalışıyor.
Evet, burada çok büyük bir çelişki var tabii ama bir yandan da biraz daha büyük bir pencereden bakarsak çok çelişkili bir şey görmüyoruz. Herkes kendi ülkesi için ya da kendi çıkarına göre hareket ediyor diyebiliriz.
Çıkarına göre
Ee, yapay zekadan bahsetmişken istersen bir ilginç bir yapay zeka haberimiz daha var. Geçen hafta gerçi bence yılın en büyük yapay zeka haberini vermiştik. ChatGPT ile ilgili biraz konuşmuştuk ama bu da çok enteresan çünkü evet, yani Dramatron Google'ın şirketi tarafından yapılan bir yapay zeka.
bu sefer de Dramatron geliyor. Aynen öyle. Google'ın Google'ın e, yapay zeka firmasının ürettiği Dramatron'la artık sistem kendi içerisinde senaryo üretecekmiş.
E, sisteme
Miş diyorum çünkü bir e, şey bu, e, varsayım şu anda. Google'ın DeepMind isimli yapay zeka e, sistemi e, Dramatron diye bir model üretiyor ve bu modelle beraber ona girdiğiniz temel bilgiler üzerinden size bir senaryo üretiyor.
Hı hı.
Bu da nasıl? İnsan ilk önce, yani yazar ilk önce bir senaryo taslağına girişini yapıyor. Sonrasında da yapılandırmaları, içerideki tüm senaryo yapılandırmasını sistem size tekrardan kurup hazırlıyor. Ve bu bence bizim için iyi bir şey. Yani sürekli aynı senaryoları izlemekten kurtuluruz belki.
Ee,
Yani zengin kız, fakir oğlan falan gibi durumlardan belki sıyrılırız bu durumda.
evet, Türkiye'de dizi sektörünün oldukça geniş olduğu ve hatta dünyaya ihraç ettiğimiz e, bir ürün olduğunu düşünürsek dizinin, belki de yapay zekayla bunları yapmak daha mantıklı.
Kesinlikle. Yani ben artık televizyonu açtığımda on kanal varsa onundan dokuzunda aynı şeyin benzer fraksiyonlarını izlemekten çok sıkıldım.
E, kesinlikle.
Zaten dijital platformların özellikle bizim gibi ülkelerde bu kadar popüler olmasının nedeni farklı şeyleri izleme şansı veriyor olması. Bir de bir diziyle günü kapatmak için üç saatlik dizi yapılmaz kardeşim ya.
İlginç.
Film modunda dizi izliyoruz ya.
Evet, haftanın en enteresan haberlerinden birisi
Uber'in Las Vegas'ta robot taksi sistemine başlaması.
Evet, yani robotaksiden kastımız ne?
Otonom sürüşlü e, servis araçları sunuyorlar.
Yani taksici yok.
Taksici yok, dert yok, tasa yok.
Harika haber. <laughs> Oldukça güzel bir haber bu.
Kesinlikle.
Ama neden bizim için güzel bir haber değil? Çünkü biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Bizde değil.
Evet.
Bizde değil.
Nerede?
Las Vegas'ta uygulamaya geçiyor.
Las Vegas'ta.
Motional ve Uber e, ortak bir proje imza atıyor. E, Hyundai'de araç tedarikçisi olarak bu çalışmanın içerisinde. E, Vegas içerisinde yoğun trafik ve popüler adresler üzerinde ve gündüz kuşağında çalışabilecek bir sistem uygulayacaklar.
Hı hı.
Öncelikle şoförlü. Yani bir şoför olacak aracın içinde.
Bir süre şoförlü test edilecek bu.
Aynen öyle. Sonrasında ise zaman içerisinde artık koordinatları sisteme oturtmaya başladıktan sonra şoförü devreden çıkartıp tamamıyla otonom bir sürüşe sahip olacak.
Darısı başımıza diyelim. Belki de bir süre sonra Türkiye'de de böyle bir şey görebiliriz.
Kesinlikle. Ya bizde yasal bizde yasal müeyyideler daha o seviyede değil sanırım.
yüz yıl sonra falan herhalde.
Çünkü normalde araçların otonom sürüşleri de var e, bazı e, markalarda, ancak biz onu yasal olarak kullanamıyoruz. Hatta sim kart bile takamıyoruz bazı son teknolojik araçlara.
Ben teknolojik olarak da zaten hiç hazır olduğumuzu düşünmüyorum. O yüzden yüz yıl demiştim. Yani sadece hani yolların durumu, insanların bilgisi falan anlamında değil, teknolojik olarak da çok uzağız bu duruma.
Yani yüz yıl ben
Biz Uber'i Türk taksicilerle falan denedik ve olmadı. Yani şimdi bir de taksicisiz Uber bence hiç olmaz Türkiye'de.
yani bu dünya genelinde çok yaygın bir sistem haline geleceğini düşündürüyor bana. Çünkü bunu Uber Eats daha önce Kaliforniya'da e, yemek servisi için de kullandı.
Evet, orada başarılı olmuştu.
Ve başarılı olduğu için zaten alternatif rotaları belirlemeye çalışıyorlar kendileri adına. Bizde Uber e, V I P araç sistemi gibiydi. E, güzel bir kaliteli hizmet sağlıyordu. Ancak ne yazık ki süreklilik sağlayamadı çeşitli nedenlerden dolayı. E, umarım zaman içerisinde biz de bu imkanlardan yararlanırız. En azından daha kaliteli şehir içi ulaşım için verdiğimiz paranın karşılığını alabilmek adına taksilerin o seviyeye gelmesini ümit ediyorum ben.
Evet. Evet, haftayı güzel bir haberle bitirelim. Ölüm sonrasını planlama platformu olarak tanınan, bizim de daha önce bazı haberlerini yaptığımız GoodTrust'ın yeni bir hizmeti var.
Story Portraits isimli uygulamasını tanıttı GoodTrust geçtiğimiz günlerde. Bu şekilde kaybettiğimiz yakınlarımızla alakalı hatıralarımızı canlı tutabileceğimiz bir servis sundu.
Hı hı.
Tabii ki bir ücret karşılığında, ancak bence hatıralara bir bedel biçmek çok zor.
Evet, sevdiklerinizin fotoğraflarına ses ve animasyon ekliyorsunuz bu hizmetle.
Aynen öyle.
Ee, böylelikle onları biraz daha anmış oluyorsunuz, onları kaybettikten sonra. Peki e, burada benim aklıma gelen soru şu, bu sadece insanlara mı yapılıyor acaba? Çünkü örneğin ben e, kaybettiğim köpeğimi anmak istiyorum. Bu, bu böyle bir hizmet var mı?
Ya benim benim bu servisten anladığım açıkçası tüm görsellere sahip olduğumuz kayıplarımız için geçerli olacağı.
Güzel.
Tabii ki daha detaylı incelenmesi gerekiyor.
Peki bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu ilk YouTube yayınımızdı. Podcast'ten YouTube'a geçiş yaptık.
Herkese iyi haftalar diliyoruz. Ee, bizimle kalın. Dijitale dair her şeyi bizden öğrenmeye devam edin diyoruz.
Gelecek hafta görüşürüz. Siz bu sırada Dijital Lider'in web sitesine girip çok daha fazla haberimize ulaşabilirsiniz. İyi haftalar.
İyi haftalar.